Carvocal'e hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz Peugeot üç bin sekiz. Aracımıza Focal'in Peugeot ve Citroen araçlar için özel olarak ürettiği P S A yüz altmış beş komponentlerini uygulayacağız. Bu ürün Peugeot araçlarda plug and play dediğimiz orijinal soketi soketine bir şekilde montaj ediliyor. Hiçbir şekilde arada kablo kesme biçme ya da herhangi bir hoparlör kasnağı kullanmak gibi bir durum söz konusu değil. Zaten video içerisinde de göreceksiniz bunları. Videonun sonunda her zaman olduğu gibi bir test videomuz olacak. Elimizden geldiği kadar telife takılmadan sizlere dinletmeye çalıştık. Bu bölümü kulaklıkla dinlerseniz gerçeğe daha yakın bir ses elde edersiniz. Tüm ürünlerimizi carvocal nokta com internet sitemiz üzerinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Şimdi sizleri montaj ve test videosuyla baş başa bırakıyorum. Şimdi burayı söktüm ben bir şey alacağım. Sökeyim bakalım. Tamam.
He knows that I am broke, but I'm
My cake, what I haven't even baked yet. You want a piece of my head. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni. Peki nasıl istersen öyle olsun.
Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Bu ve bunun gibi birçok ses sistemini internet sitemiz üzerinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip ürünlerimizi daha yakından test edebilir, demolarını dinleyebilirsiniz. Detaylı bilgi almak için telefonlarımızdan ya da sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.